Herkese merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu kitabımızdan elli dokuzuncu sayfamızdaki testimizi çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. iki yüz otuz dört sayısındaki, hemen onu yazıyoruz. Bütün rakamların sayı değerleri. Evet, biliyorsunuz ki sayı değeri sayının kendisinin de dört, dördün dört, üçün üç, ikinin ikidir sayı değeri. İkişer artırılırsa bu sayının basamak değeri kaç artar diyor arkadaşlar. E ne yapacağız? O zaman biz de bunları ikişer arttıralım. dördü iki arttırırsam altı olur. üçü iki arttırırsam beş olur. ikiyi iki arttırırsam dört olur. Dolayısıyla bu sayıların basamak değeri kaç tane artar? Bakın dört yüz elli altı iken iki yüz otuz dört oldu. Ne kadar arttığını bulmak için dört yüz elli altıdan iki yüz otuz dördü çıkarabilirsiniz. altıdan dört çıktı iki, beşten üç çıktı iki, dörtten iki çıktı iki. Yani iki yüz yirmi iki artacakmış. Bunu şu şekilde de bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakın iki yüz otuz dört sayısını yazarsınız ve her birinin ikişer arttığını düşünürsek basamak değerini artırıyoruz. Bir sayının sayı değerini artırdığınızda siz aslında basamak değerini de arttırmış oluyorsunuz. Yani bunun iki, bunun yirmi, bunun da iki yüz arttırmış olursunuz. Toplarsanız yine iki yüz yirmi iki bulursunuz. İki yöntemle bunu bulabiliyoruz. Şimdi birinci sorumuzun cevabı C şıkkı. ikiye bakalım. dört yüz yetmiş dokuz sayısında bulunan dört ve dokuz rakamlarının yerleri değiştiriliyor. Değiştirelim. dokuzu başa alalım. dördü de birler basamağına. Bu sayının değeri ne kadar büyür? E ne kadar büyüdüğünü bulmak için arkadaşlar aradaki farkı bulabilirsiniz. Yeni sayıdan eski sayıyı çıkarırsanız bunu bulmuş olursunuz. Çıkaralım. dörtten dokuz çıkmaz. on dörtten dokuz çıktı. beş kaldı. Burada kaldı altı. altıdan yedi çıkmaz. on altıdan yedi çıktı. dokuz kaldı. Burada kaldı sekiz. sekizden dört çıktı. dört kaldı. Yani bu sayının değeri dört yüz doksan beş büyüyecekmiş. İkinci sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktı. Üçümüze bakalım. Bir sayı var bakın. üç basamaklı bir sayı. Hemen onu şuraya alalım. Bir doğal sayıdır. Buradaki kutucuk rakamının, yani şunun sayı değeri üç büyütülüp bunun sayı değerini üç büyütmek demek arkadaşlar. Bakın bu yüzler basamağında olduğu için üç çarpı yüzden bunun üç yüz büyümesi anlamına geliyor değer olarak. Üçgen ve yıldız rakamlarının sayı değerleri ikişer küçültülüyor. Aynı sayıyı buraya yazıyorum. Bakın burada büyüdü, artı koyalım. Bilerek gösteriyorum ayrı ayrı. Çünkü bunlar da ikişer küçültülüyormuş. Karışmasın diye böyle yapıyoruz. Ayrı yazıyoruz. Şimdi üçgene ve yıldıza ikişer küçülttüğümüzü düşünelim. Yıldız birler basamağında iki çarpı birden iki küçülecek. Basamak değeri de küçülüyor çünkü sayı değeri küçülünce. Bu da iki çarpı ondan yirmi küçülecek. Yani toplamda burası ne kadar küçülüyor? yirmi artı ikiden yirmi iki küçüldüğünü düşünün. Peki bu sayının değeri ne kadar değişir? Bakın üç yüz arttı, iki, yirmi iki küçüldü. Biri artıyor, biri azalıyorsa çıkarma işlemi yaparak bulacağız. üç yüzün içinden yirmi ikiyi çıkaracağız. sıfırdan iki çıkmaz, ondan iki çıktı, sekiz kaldı. dokuzdan iki çıktı, yedi kaldı, burada kaldı iki. iki yüz yetmiş sekiz artıyor mu, azalıyor mu? Şuradan anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın artan sayı daha büyük. Dolayısıyla bu sayı artar diyeceksiniz. Eğer şuradaki azalan sayım daha büyük olsaydı o zaman azalan diyecektik. iki yüz yetmiş sekiz artar, cevabımız A şıkkı olacaktı. Gelelim dördüncü sorumuza. altı yüz kırk dört sayısındaki, bir yazalım onu. Dörtlerin basamak değerleri toplamı kaçtır? Çok basit bir soru. Bakın dördün basamak değeri buradaki dört, bunun da kırk. Toplarsak kırk dört buluyoruz. Cevabımız C şıkkı olacaktı. Beşinci sorumuza bakalım. beş yüz yetmiş beş sayısındaki, evet, beşlerin basamak değerleri farkı kaçtır? Buranın beş, buranın da beş yüz olacak. Basamak değerleri farkı dediği için çıkaracağız. sıfırdan beş çıkmaz, ondan beş çıktı, beş kaldı. Burada kaldı dokuz, burada kaldı dört. dört yüz doksan beş olacakmış cevabımız B şıkkı. Şimdi diğer e, bir sonraki testimizin, bu testimizin devamındaki sayfaya geçelim hemen. İkinci sayfamıza geçtik. Testimizin devamını yapalım. Altıncı soruya bakalım. yedi yüz otuz beş sayısındaki rakamların basamak değerleri toplamı. Burada duruyorum arkadaşlar. Bakın ne demiştik? Bir sayının basamak değerleri toplamı yine kendisi yapar sayının. Yani yedi yüz otuz beşten başlıyor. Sayı değerleri toplamının kaç katına eşittir? Sayı değerleri toplamı dersem sayıları toplayacağım. yedi, üç ve beşi. yedi, üç daha on yapar. beş daha on beş. Yani yedi yüz otuz beş on beşin kaç katıdır derse arkadaşlar, katı deyince aklımıza çarpma geliyor ama yani bu bundan kaç kat daha büyüktür? O zaman bölme işlemi yapacağız. yedi yüz otuz beş ile on beşi böleceğiz. Şimdi yedinin içinde on beş yok. yetmiş üçün içinde on beş arayacağız. Kaç kere var? dört kere var. dört kere beş yirmi. Elde var iki. dört kere bir dört. iki daha altmış yaptı. üçten sıfır çıktı. üç kaldı. yediden altı çıktı bir. beşi de aşağıya indirdik ve tekrar soruyoruz. yüz otuz beşin içinde on beş kaç kere vardır? dokuz kere vardır. dokuz kere beş kırk beş. Elde var dört. dokuz kere bir dokuz. dört daha on üç olacaktı. Çıkarırsam, ay toplama yaptım yanlışlıkla.
Kalanımız olmayacak gördüğünüz gibi. Yani toplamını kaç katına eşitmiş? kırk dokuz katına eşitmiş. Cevabımız A şıkkı olacaktı. yediye bakalım. dört yüz elli yedi sayısının hemen onu aşağıya aldık. Onlar ve yüzler basamağındaki burası ve burası rakamların yerleri değiştiriliyor. Değiştirelim arkadaşlar. beş yüz kırk yedi olsun. Elde edilen yeni sayı kaçtır? Bununla ilgili bir şey yokmuş. Okları kaldıralım. Yeni sayımız kaç gördüğünüz gibi? beş yüz kırk yedi. Cevabımız A şıkkı olacaktı. sekizinci sorumuza bakalım. üç basamaklı bir doğal sayının bütün rakamlarının sayı değerleri. Bakın üç basamaklı bir sayı vermemiş bana. Herhangi bir sayı olabilir. Bütün rakamlarının sayı değerleri üçer küçültülüyor. Yani bakın bu da üç küçülüyor, bu da üç küçülüyor, bu da üç küçülüyor. Ama dediğimiz gibi sayı değerleri küçülen bir sayının aynı zamanda basamak değeri de küçülür. Ne yapacağım? Bakın burası birler basamağında olduğu için üç. Burası onlar basamağında olduğu için otuz. Burası da yüzler basamağında olduğu için üç yüz küçülecek. Dolayısıyla bu sayı aslında toplamda üç yüz otuz üç küçülecektir toplarsak. Bu sayı ne kadar küçülür? üç yüz otuz üç küçülür. Cevabımız C şıkkı olacaktı. dokuza bakalım. üç basamaklı bir doğal sayının bir, iki, üç yüzler basamağındaki rakamlarının sayı değeri üç azaltılıp burayı üç azaltıyormuşuz. Buranın üç azalması ne demiştik? üç yüz azalması demektir. Basamak değeri de azalıyor. Onlar ve birler basamağındaki rakamların sayı değerleri ikişer artırılıyor. O zaman arkadaşlar aynı sayıyı şuraya bir daha yazalım. Birleri ve ikiyi onlar basamağını pardon ikişer arttıralım. Bunun iki artması ne olacak arkadaşlar? Bu birler basamağında olduğu için iki artacak. Bu da onlar basamağında olduğu için yirmi artacak. Dolayısıyla toplamda ne kadar artacak? yirmi iki artacak. Ne demiştik? Biri artıyor, biri azalıyorsa o zaman çıkarma işlemi yaparak kaç, e, bu sayının kaç azaldığını bulacağız. üç yüzden yirmi ikiyi çıkaracağız. sıfırdan iki çıkmaz, ondan iki çıktı, sekiz kaldı. dokuzdan iki çıktı, yedi kaldı. Burada kaldı iki. Bu sayımız iki yüz yetmiş sekiz azalacakmış. Çünkü bakın azalan sayım daha büyük. üç yüz azalıyor, yirmi iki artıyor. Azalan sayım daha büyük olduğu için iki yüz yetmiş sekiz azalır diyeceğiz. dokuzuncu sorumuzun cevabı A şıkkı olacaktı. onuncu sorumuza geldik. altı yüz altmış üç sayısındaki altıların basamak değerleri toplamı. Bakın altıların basamak değerleri bu onlar basamağında olduğu için altmış. Burası yüzler basamağında olduğu için altı yüz. üç sayısının Yani buranın arkadaşlar basa-, sayı değerinin kaç katına eşittir? Bunların toplamı altı yüz altmış yapacak. üç sayısının sayı değerinin kaç katına eş-, eşittir? Bakın üçün sayı değeri üçtür yine. Yani ben yine ne yapacağım? altı yüz altmışı üçe böleceğiz. üç. Çünkü burada bana altı yüz altmış üçün kaç katıdır diye soruyor. Bu tarz sorularda bakın yine karşılaştırmamızı istiyor. Karşılaştırma sorularında her zaman söylenenin tam tersini yaparız. Bundan ne kadar büyüktür, ne kadar fazladır dediğinde mesela nasıl çıkarma yapıyoruz? Aynı şekilde burada bu bunun kaç katıdır derse o zaman bölme işlemi yapacaksınız. altının içinde üç, iki kez var. üç kere iki altı. altının içinde üç, iki kez var. üç kere iki altı. sıfırın içinde üç yok. iki yüz yirmi olacakmış cevabımız C şıkkı. Evet, buradaki testimizi de bitirdik çocuklar. Bir sonraki sayfalarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Bu kitaptan mutlaka edinmenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten soruları çok güzel. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.